Genç, genç, gençlik odamız. Kelebek'te. Ariel Eko Paket kutuya karşı. Eko Paket yırtılmıyor, su geçirmiyor. Kutudan daha dayanıklı. Her yere sığıyor. Kutudan daha pratik. Paradan da tasarruf sağlıyor. Eko Paket kutudan daha ekonomik.
Ariel Eko Paket. Dayanıklı, pratik, ekonomik.
O403.
Toz, kir saçımı ne hale getirdi. Seninki hala ışıltısını, yumuşaklığını koruyor. Koruyucu kremli yeni Blendax Vital ikisi bir arada kullan.
Şampuan ve koruyucu saç kremli yeni Blendax Vital ikisi bir arada. Blendax'ın koruyucu saç kremi sayesinde Blendax ışıltısı ve yumuşaklığı gün boyu sürüyor.
Günün sonunda bile saçların harika. Tabii saçlarımın harika bir koruyucusu var.
Koruyucu saç kremli yeni Blendax Vital ikisi bir arada. Gün boyu koruyucu, ışıltılı, yumuşak. Blendax Vital ikisi bir arada, kremsiz ve yeni hesaplı Blendax aile.
Genç, genç, gençlik odamız. Kelebek'te.
Sözünü tutmak çok önemli. Anadolu Hayat verdiği sözü tuttu ve 11 yıl önce geleceğin sigortası yaptıranlar bu yıl emekli olmaya başladılar. Anadolu Hayat sözünü tutmanın gururunu yaşıyor.
Anadolu Hayat. Hayat uzmanı.
Hürriyet'in annelere, bebeklere büyük sürprizi. Annelerin hayatı kolaylaşacak, bebekler mutlu olacak. Hürriyet'i bekleyin. Hürriyet, büyük gazete.
Bana şu D'yi uzatsana. Sende bir M fazla galiba. Şuralarda bir P vardı demin. Ay işte.
Bugünlerde hanımların günlerinde çocuklardan, beylerden, arkadaşlardan pek bahsedilmiyor. Çünkü artık yeni bir salgın var. Sana Sihirli Harfler kampanyası. Kelimeleri tamamlayın, kazanın. Her pakette yeni bir harf, yeni bir şans.
Neden bazıları için saçlarının şekil alması bir anlık bir işken, diğerleri için problemdir? Cevabı basit. Rejoice. İdeal şampuan ve özel saç kremleri Rejoice'da bir arada. Saçlar Rejoice'la kolayca taranıyor, kolayca şekil alıyor. Bakın nasıl da havalı görünüyor. Ne kadar hızlı yaşarsanız yaşayın, saçlar şeklini Rejoice'la geri kazanıyor. Zahmetsizce şekil alan saçlar için Rejoice. Zahmetsizce.
Yeni Rejoice 750 gram. Şimdi yeni şişesiyle en ekonomik, pompasıyla en pratik. Yeni Rejoice 750 gram. En büyük, en ekonomik, en pratik.
Bu kadar ince ve kanatlı bir ped olabileceğine inanmadım. Yani yeterli olmayacağını düşündüm. Fakat daha sonra yanıldığımı anladım.
Sinem Tan yeni kanatlı Orkid Ultra Plus'ı keşfetti.
Orkid Ultra Plus'ın kanatları çamaşırın temiz kalmasını sağlıyor. Kesinlikle kuru olması çok önemli. İnsan kendini daha rahat hissediyor.
Yeni Orkid Ultra Plus çok daha ince. Kanatları da kaplayan tek yönlü kuru petek doku sıvıyı orta tabakaya iletir. Ve yeni ultra bloke sistemi sıvıyı pedin içine hapseder. Böylece yüzey kuru kalır. Çamaşırın kenarları da korunur.
Voleybol oynadım. Kendimi rahat hissettim. Hareketimi hiç kısıtlamadı. Herkese tavsiye ediyorum.
Daha kuru, daha temiz ve daha güvenli. Yeni kanatlı Orkid Ultra Plus inanılmaz incelikte.
Genç, genç, gençlik odamız. Kelebek'te.
Şampuanımı kuaförümden satın alıyorum. Neden mi? Çünkü şimdi Osmoz'u keşfettim. Ulaşabileceğim fiyata profesyonel kalitede bir şampuan.
Osmoz, sadece kuaförünüzde.
Sinan?
Solo Ultra tuvalet kağıdı. Hem daha yumuşak hem yine hesaplı.
Taç, perdedir.